Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Artık üç aktif serimiz var. üç aktif serinde haftada üç ikişer video o serilerden gelecek. Pazar günleri tek bölümlük olur. Eski S M oyunları olur. Bugünkü takımımız Leicester City, ekrana koydum şu anda bir sağ şöyle bir yere. Leicester City daha önce Premier Lig'de şampiyon olmuşuz, bu sene Championship'e düştüler ve bir sezon onları re oynayacağız. Bakalım tek bölümde ne olacak. Hemen bakıyoruz, kadrolarına girelim. Taktiklere girelim. dört üç iki bir oynuyorlar. Ben bunları iç tarafta oynatmayacağım. Bu şekilde oynatmayı düşünüyorum. Bu takım şimdi bu halde. Ben hemen kadroyu düzenleyip ve ligdeki ilk maça geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, transferleri yaptım. Hemen transferleri gösterelim. Kulüp transferleri diyelim. Öncelikle gelen oyuncuları görüyorsunuz. Bonservisi elinde olan oyunculardan Pogba'yı aldım. Amartey'i aldım bir de. Kalemize Trubin'i getirdim Benfica'dan. John Mancini Aston Villa'dan, Zenit'ten Douglas Santos ve Real Madrid'den David Alaba'yı defansımıza çektim. Birisi sol bek, birisi defans. O'lara yedek olarak da Finn Olo ve Nicolas Selvilant'ı ve forvetime de Anders, Ander Richarlison'u çektim arkadaşlar. Giden transferleri görüyorsunuz burada arkadaşlar hepsi. Giden transferler böyle arkadaşlar. Hazırlık maçlarında ise hazırlık maçlarında ise altı sıfır, beş sıfır, üç sıfır hep farklı skorlar aldım arkadaşlar. Şimdi ligdeki ilk maçımız olan Chelsea ve Manchester United iki önemli maçı oynayıp sonradan başka maça doğru geçmek istiyorum arkadaşlar. Hemen bunu değiştirelim. Yedeğimde iki tane O O, bir tane O O'da oynayabilen sağ kanat ve forvet, bir de dört değişiklik yapacağım her maç. Otomatik ses ya, senlik bir sıkıntı yok aslan diyelim. Ee, maç başlıyor.
Leicester City bu sene küme düştü Premier Lig'den. Biz onu aya batıyor golü. Chelsea'ye karşı Richarlison'dan iki sıfır öndeyiz. Kümede, kümeye düşen takımı alıp üst seviyeye çıkaracağım. Tekrar Şampiyonlar Premier Lig şampiyonu yapacağım arkadaşlar. Önemli olan bu videoda Premier Lig şampiyonu olabilmek. Ve yedik Jackson'dan yedik golü, iki bir yapıyorlar. üç bir yapıyoruz ve Chelsea'yi üç bir mağlup ediyoruz. Hızlı bir şekilde diğer önemli maçım olan Manchester United maçına geçmek istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Manu maçına geçelim. He, bu ayda önemli iki maçla başladık Manu. Son iki aldı, önemli maçımız yok. Onu hem ben kendim oynayacağım. Ekim ayında Tottenham'la Manchester City maçları var, önemli maç. Onları oynarız. Yani videoda oynayacağım, videonun içinde. Sonra Arsenal maçımız var Kasım'da. Sonra Aralık ayında Liverpool maçımız var. Chelsea maçımız var. Bir de Manu maçımız var tekrardan. Aralık ayında böyle oynayıp Ocak ayına geçeriz. Transfer yapıp Ocak, Ocak'tan maç yapmayız. Transferleri gösteririm tek. Tottenham maçında videoyu başlatırım. Manchester City maçımız var Şubat'ta. Arsenal maçımız Mart'ta. Nisan'da Liverpool maçımızı oynarız. Mayıs'ı da zaten Saksayıs'ın bir maç, öyle devam ederiz. Şimdi Manu maçı var sırada. Arsenal'ı ligde ilk maçta üç bir yendik. Premier Lig'de tekrar Leicester City ile tekrar Şampiyonlar Ligi'ne katılacağız. Yani Avrupa Şampiyonlar Ligi umurumuzda değil şu anda. Önemli olan Premier Lig İngiltere'de maç kazanmak. Maç kazanmak ve maçlar kazanmak istiyoruz. Hemen Manu maçına da geçiyoruz. Kendi evimizdeyiz Manu'ya karşı. Düşündüm kanatlı oyun mu oynasam kanatsız oyun mu? Ben kanatsız oyunu tercih ettim. Manu'ya karşı şu anda sıfır sıfır maçımız devam ediyor. Manu'dan yedik golü. Vardy atıyor, bir bir yapıyorlar. Hemen oyuncu değişikliklerimizi bu şekilde yapmak istiyorum. Hop seni buraya, seni de buraya koydum mu? Haydi diyoruz, bastırın diyoruz, yapabilirsiniz diyoruz ve ooo, Alaba kırmızı kart gördü. Ne yapsak? Böyle devam edeceğiz. Yenileceğiz büyük ihtimalle bu masa arkadaşlar.
O Richarlison atıyor. Eduard atıyor. üç bir yeniyoruz. Chelsea'yi nasıl üç bir yendiysek Manchester United'ı da üç bir yeniyoruz. Çok güzel başlangıç yapıyoruz lige arkadaşlar. Ben şimdi bir sonraki önemli maçta tekrar videoya gireceğim. O Evet arkadaşlar, sıradaki önemli maçımız Tottenham maçına geçiyoruz arkadaşlar. Bazı oyuncularımız sakat. Tottenham'a karşı bazı oyuncularımız sakat çıkacağız. Sonraki maçta düzeltirim büyük ihtimalle ve bir sıfır Tottenham öne geçiyor. Tottenham'a karşı bir sıfır yeniliyoruz. Deplasmandayız. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapıyoruz hızlı bir şekilde. Hemen yaptık. İkinci yarıya başladık. İkinci yarı başladı. Richarlison atıyor. bir bir berabere bitiyoruz. Ve bir sonraki Tottenham'la bir bir beraber kalıyoruz. Bir sonraki masa. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza girdik. Rakip Manchester City. Kendi evimizde konuk ediyoruz Manchester City'yi. Bakalım Manchester City Ayew'le öne geçiyoruz. bir sıfır dakika altı Haaland atıyor. Richarlison'dan iki bir yapıyoruz. Oyuncularımızı yeniledik tabii ki de. Hemen oyuncularımızı değiştiriyoruz. Tabii bildirim geldi arkadaşlar, özür diliyorum. Hemen oyuncularımızı değiştirelim. İkinci yarıya başlayalım ve ikinci yarıya oyuncu değişikliklerimizi yaptık ve iki bir önde gidiyoruz. iki bir ve iki bir kendi evimizde Manchester City'yi deviriyoruz. Tebrikler diyorum ve sonraki önemli maça geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Leicester City'ye karşı şu anda. Leicester City pardon arkadaşlar. Rakibimiz Arsenal. Arsenal'e karşı önemli maçları tek videoda yayınlayacağım. Tek bölümlük Leicester City kariyerimiz. Ve hızlı bir şekilde Arsenal'e karşı maça çıkıyoruz. Richarlison'u iki sıfır yapıyor dakika bir ve dakika beşte. Havertz atıyor, üç bir yapıyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Seni buraya ve seni de buraya koydum mu? Ve ikinci yarı başladı. Vardy de attı yirmi dörtte. Havertz üç iki yapıyor. Ve üç iki Arsenal'i deplasmanda yeniyoruz. Emirates Stadyumunda Arsenal'i deviriyoruz. Arkadaşlar sıradaki maçımız rakibimiz Liverpool. Liverpool'a karşı kendi evimizde maça çıkıyoruz. Hızlı bir şekilde Liverpool maçını başlatıyorum. Haydi çocuklar, Sota attı. bir sıfır geriye düştük Liverpool deplasmanı Liverpool'a karşı kendi evimizde. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapalım.
Ve Richarlison atıyor, bir bir bitiriyoruz. Liverpool'a karşı bir bir bitiriyoruz. Ve bir sonraki önemli masa geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer önemli masamız olan Chelsea masına geldik. Hızlı bir şekilde Chelsea masına geçmek istiyorum. Chelsea'yi yenmek istiyoruz. Ve bir sıfır öne geçiyoruz. Chelsea'ye karşı bir sıfır öndeyiz. Hızlı bir şekilde. Oyuncularımızı değiştirelim. Haydi yenebilirsiniz diyoruz. Haydi yapabilirsiniz. Uuu, Chelsea beş sıfır yeniyoruz Chelsea'yi. Chelsea'yi kendi evimizde yok ettik resmen. Chelsea'yi beş sıfır yendik kendi evimizde. Eduard'ın hat-trick'i, Fatovu'nun bir golü ve Emsking'in bir golüyle Chelsea yendik. Diğer önemli masa geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz, önemli olan rakibimiz hemen Chelsea maçının ardından Manchester United deplasmanına gidiyoruz. Manchester United'ı deplasmanda ne yapabileceğiz bakıyoruz. Haydi Vardy, Vardy, Richarlison üç sıfır yapıyoruz ilk yarıdan. Manchester City'yi de üstledik ilk yarıdan arkadaşlar. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Ve oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Haydi çocuklar diyoruz ve ilk yarıda attığımız gollerle Vardy'nin iki golü, Richarlison'un bir golüyle Manchester United'ı Old Trafford'da yeniyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Ve masa geçiyoruz, gösterdim. Kai Havertz'le bir sıfır öne geçiyor Arsenal. Vardy ile bir bir yapıyoruz ve hızlı bir şekilde bu oyuncumuz değil, bu alttaki yetmiş üçlük oyuncuyu değiştiriyoruz. Seni buraya koyuyoruz. Sen buraya ve forvetimizi de Vardy'yi değiştirip ikinci yarıya başlıyoruz. Haydi çocuklar diyoruz. Aa, lig maçı değilmiş arkadaşlar. Kupa maçıymış, özür diliyorum. Önemli maçımız mas ama sonuç olarak kupadan da elendi, kupa sonu arkadaşlar maalesef ki. Sıradaki maçımız Tottenham. Tottenham maçında taktik değiştirdik. Bu taktikle sıkacağız. Ve kendi sahamızda rakibimiz Tottenham. Tottenham'ı ne yapabileceğiz bakalım. İlk yarı oynanıyor. İlk yarı berabere bitiyor ve oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ve ikinci yarı başladı. Ve Richarlison'un yetmiş yedide attığı, yetmiş üçte attığı golle Tottenham'ı bir sıfır yeniyoruz. Sıradaki önemli maça geçelim. Manchester City deplasmana nabzı Ayew atıyor. Dakika on dörtte ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapıyoruz. Ayew kenara, Vardy sen de kenara diyoruz ve ikinci yarı Doku golü atıyor ve bir bir Manchester City ile berabere kalıyoruz ve bir alalım diyoruz. otuz haftada liderdeyiz. Oyuncumuz sakatlandı. Devam edeceğim. Bir şey yapacağım bir şey yok.
Hemen oyuncularımızı değiştirelim. Haydi diyelim. Kazanabiliriz diyelim. Haydi bastırın çocuklar diyelim. Richarlison ve bir bir bitiyor. Önemli maçlarımızdan biri Arsenal maçı maalesef ki berabere bitiyor. Ve sonraki önemli maça geçiyorum. Evet, diğer önemli maçımız Liverpool maçı başlıyor arkadaşlar. İlk yarıda Vardy'nin golüyle bir sıfır öne geçtik. Oyuncu değişikliklerimizi hemen yapalım. İkinci yarıya başlamadan önce oyuncu değişikliklerimizi yaptık ve ikinci yarıyı başlattık ve ilk yarıdaki skor gibi ikinci yarıda bir sıfır mı bitiyor? Evet, Liverpool'u bir sıfır yeniyoruz ve yorumumuza devam ediyoruz ve sezon sonuna geçiyoruz. Arkadaşlar Leicester City'de sezon bitti. Hemen istatistiklere bakalım. Genel istatistiklere takımımızda Richarlison otuz yedi, Edouard on dokuz, on dört, on üç, on bir diye devam ediyor bu şekilde arkadaşlar. Ligde şampiyon Arsenal oldu. Aynı puan aldık. Ama averajla onlar üstün olduğu için onlar şampiyon oldu. Normalde ikili averajı göstereyim arkadaşlar hemen. Dur, takvime girebilirsem. Bir maçımızda onlarla bir bir berabere kaldık. Bir de üç iki biz onları deplasmanda yendik. İkili averajda onları yendik. İkili averajda önünde olduğumuz halde şampiyon onlar oldu. Maalesef ki Leicester City ama Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor ikinci olarak. Videoyu bu kadar yapıyorum. Ligdeki gol krallığında Ligdeki gol krallığında tabii ki de Alex Richarlison'un gol kralı çıkardık. Asist kralı çıkarabilmiş miyiz? Asist kralımız yok. Bakalım maçın adamında Richarlison çıkarmışız. Başka da bakmaya gerek yok. İkili averajdan bizim şampiyon olmamız gereken ligde aynı galibiyet, aynı beraberlik, aynı mağlubiyet, daha fazla gol attık. Bizden daha az gol yedikleri için Arsenal'i şampiyon ilan ettiler. Leicester City ile ikinci olduk. En azından küme düşmedik gerçek hayattaki gibi. Dipten zirveye ikinci ligde iyidir. Ve tek bölümlük serimizde bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz man.